Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün krep yapıyoruz. Onun için 2 su bardağı sütüm var. Ben şöyle büyük bir su bardağı kullandım. Aynı şekilde bu bardakla da unu ölçtüm. Siz hangi bardağı kullanacaksanız aynı şekilde unu onunla ölçün lütfen. 2 su bardağı süt, 1 adet yumurta çırpıyorum. Burada 1,5 su bardağı unum var. Ama çırpacağım, yeterli gelmezse eğer tekrar ilave yapabiliriz. Yavaş yavaş ununu verip pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırpıyoruz. Burada da dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzum var. Onu da ilave edip çırpmaya devam ediyorum. Bütün malzemelerimi iyice çırptım. Şöyle pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırptık. Gayet akışkan, güzel bir kıvamda. Ne çok akışkan ne de çok sert. Şimdi önceden ısıttığım tavayı şöyle bir çay kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Bunu sadece ilk krebimi yaparken yapıyorum. Ama tava alıştıktan sonra böyle bir şeye ihtiyaç duymuyorum. Sizin de yapışmaz bir tavanız varsa yağlamanıza gerek yok bir daha. Şöyle bir kepçeyle döküp hemen şöyle yaydırıyorum. Artık bunu yavaşça bir spatula yardımıyla yırtmadan çevirebilirim. Krebimi güzelce çevirdim. Arka tarafı da iyice kızardıktan sonra alıp aynı şekilde bütün hamurum bitene kadar pişirmeye devam edeceğim. Arkası da bakın bu şekilde gayet güzel kızardı. Artık tavamdan alabilirim. Kreplerimizin hepsini pişirdik. Gayet güzel piştiler. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.